Değerli futbol severler, değerli ikinci Lig Beyaz Grup takipçileri, hepinize iyi günler. Evet, yine bir haftanın değerlendirmesi programımızda beraberiz. otuz birinci hafta maçlarımızı değerlendirmeye çalışacağım. Önce bir genel görünüme bakalım. Lider Pendik kendi sahasında Nazilli Spor'u kaybetmesine rağmen açık farkla liderliğini sürdürüyor. Tabii artık onlar şampiyonluklarını ilan etme konusunu Nisan ayına bırakmış oldular. Yani Mart ayında şampiyonluklarını ilan etme şansları vardı. Onu kaçırdılar. Playoff hattında bir değişiklik olmadı. Isparta Spor, Bucaspor, Amed Sportif ve Erzincan Spor ilk, yani ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sıradaki yerlerini koruyorlar. Altta küme düşme hattında ise aynı şekilde orada, orada yalnız <clears throat> bir değişiklik oldu. Akhisarspor haftalar sonra kazanarak küme düşme hattından çıktı ve Konyaspor, Pazarspor ve Eskişehirspor küme düşme hattında devam ediyorlar. Diğer türlü haftanın notlarına şöyle baktığımızda dokuz maçta beş ev sahibi, üç deplasman ve bir beraberlik. üç deplasman takımı ve bir berabere kalan maçımız var. dokuz maçta yirmi beş gol atıldı. dokuz maçta kırk beş sarı kart, dört kırmızı kart var. bin dokuz yüz yirmi iki Konyaspor ve Kırşehirspor hiç kart görmedi. Ispartaspor Eskişehirspor maçında hakem Metehan Alpat sekiz sarı, e, aynı şekilde Erzincanspor Şanlıurfa maçında hakem Alim Kandemir sekiz sarı bir kırmızı kart gösterdi. Haftanın notlarına baktığımızda Pendikspor son altı maç kendi sahasında oynadığı son altı maçın dördünü kaybetti. Yani bu önemli bir rakam, önemli bir istatistik aslında. Yani dikkat çekici ve düşündürücü. Yani onu da değineceğim zaten. Karacabey'in sekizde sekizlik muhteşem çıkışı sona erdi Tarsus'ta. Tarsus buna dur dedi. Nazilli Spor yeni hocası Taner Hocal'la üçte üç yaptı. Son üç maçını kazandı. Tarsus aynı şekilde Birol Erol Hoca'yla yedi maçtır yenilmiyor. Son altı maç, altı galibiyet, bir beraberlik var ve son beş maçın beşinde kazandı. Eskişehirspor son yedi maçtır kazanamıyor. Pazarspor aynı şekilde son altı maçtır kazanamıyor. Akhisarspor nihayet patlama yaptı. Yani söylemiştim bir yere patlayacaklar diye. Ankara Demir'e patladılar. Kırşehirspor son altı maçtır kazanamıyor. Evet, bu şekilde genel bir notlar verdim. Kısa kısa maçları değerlendireceğim. Ondan sonra haftanın takımı, oyuncusu vesaire ona bakarım. Evet, lider Pendikspor Nazilli Belediyespor'a iki bir yenildi ve aslında kötü bir oyun oynadılar. Yani bu maçın geniş değerlendirmesini hem blogda, Nazilli Spor'umuz blogunda yazdım. Hem de biraz önce Nazilli Spor'la ilgili çektiğim videoda biraz bahsettim. Yani Nazilli Spor deplasmanda lider takım karşısında nasıl oynanması gerekirse, yani doğru oyun neyse onu oynadı. Yani kendisi aslında bekleyerek hızlı çıkabilecek oyun oyuncularıyla kontratak veya geçiş oyunu dediğimiz bunları kovaladı ve bu şansları buldu. Daha fazla net pozisyonu var Pendikspor'dan. Pendikspor'un yani ikinci yarı başında bir elli üçüncü dakikada Görkem Bitin'le bir pozisyonu var. Bir de uzaktan Emir'in şutunu Zekeriya'nın güzel kurtarışı var. Yani ikinci yarı tabii iyice kapandı Nazilli Spor bir sıfır skor üstünle beraber. Yani top daha çok Pendik'in hakimiyetinde ama işte ikinci yarı değişikliklerine rağmen onlar işte e, Sertaç girdi, Görkem girdi ikinci yarı başlarken. Buna rağmen net pozisyon vermedi ve yetmiş yedinci dakikada yine bir hızlı çıkışta sağdan sağ bek Merter'in getirdiği topta Mert Çapar penaltıyı aldı. Net penaltıydı. Rakibe temas var ve penaltı golüyle iki sıfır öne geçirdi. Pendik'in tek sayısı uzatma dakikalarında yine aynı şekilde penaltıdan geldi. Taha Balcı yani Koray'ın eline çarptı top ceza sahası içerisinde. iki bir oldu. Ondan önce seksen yedinci dakikada Erhan Kara'nın bir kırmızı kartı var Pendik'te. Daha bir dakika önce girmişti. Yani sağdan yapılan ortada topu tamamlamak isterken bizim Merter, Merter'in kafasına darbe vurdu. Yani direkt temas olduğu için hakem tereddütsüz direkt kırmızı kartını gösterdi. Yani Nazillispor açısından çok başarılı, çok iyi bir gidiş var. Hem bu maçta da yani istediklerini rahatlıkla yaptılar. Yani güle oynaya puan, galibiyet aldılar. Yani ben önceki videomda demiştim zaten neden puan veya puanlarla dönmeyelim diye. Ve galibiyetle döndüler. Yani Pendikspor açısından yani Osman Hoca biraz oyuncularına da yüklenmiş. İlk yarıda çok kötüydük falan diye.
Ya tamam, Pendikspor şampiyon olacak. Çok iyi bir kadrosu var. Yani iki tane on bir çıkıp bu ligde yarışabilecek değerde kadroları var. Yani, yani santrfor olarak mesela Serdar Deliktaş başlıyor. E kenarda oturanlar kim? Görkem Bitin'le şey Taha Balcı mesela. E şimdi Taha Balcı'yı al sen Nazilli Spor'u koymasın. Nazilli Spor elini kolunu sallaya sallaya playoff, rahat playoff oynardı. Forvet yok mesela Nazilli Spor'da. Ya bunun gibi yani otuz otuz beş milyon harcanmış. Yani bir, bir buçuk milyon yıllık ücret alan oyuncuları var. Yani çok kaliteli kadro ama bireysel oyuncular işte bireysel kaliteleriyle, bireysel oyuncuların kaliteleriyle sonuca gittiler şimdiye kadar. Yani aslında pek bir takım oyunu oynadıklarını pek düşünmüyorum. Yani çoğu maçını izledim. Ve yani işte böyle kapanan kontra oynayan takımlara karşı da pek çözüm üretemiyorlar. Onun için işte kendi sahalarında dört kez yenildiler. Yani beş mağlubiyetleri var, dördü kendi sahalarında. Ki bu dört takım da iddialı takımlar. Yani Buca'ya yenildiler, Isparta'ya yenildiler, Ahmet'e yenildiler, Nazilli'ye yenildiler. Deplasmanda da bir tek Erzincan'ı kaybetmişler ilk yarıda. Yani bu kadar ağır favori kadronun, yani tamam uçup kaçacak, yani her maçı farklı kazanacak diye bir şey yok ama yani ortaya biraz da kaliteli futbol, yani o, o bütçenin, o değerin göstermeleri gerekiyor. Onu gösteremiyorlar bence. Yani tamam şampiyon olacaklar ama bence buruk bir zafer gibi olacak diye düşünüyorum. Yani bazı taraftarların görüşlerine baktım, okudum. Yani işte kendi takımları maç satmakla suçluyorlar. Yani bu kendi sahalarında kaybettikleri bu maçları maç sattıklarını düşünüyorlar ki bu saçma sapan bir şey bence yani. Nazilli Spor'un <laughs> kendi oyuncularını ödeyecek parası yok. Yani daha hala borçları var vesaire. Yani gidip de az da olsa playoff şansını devam ettirmek için Pendik'te maç mı satın alacak? Veyahut da Isparta aynı şekilde. Veya Ahmet mesela. Ahmet şampiyonluk için Pendik'le çekişiyor. Rakibinden iddiasını devam etti, farkı kapatmak için gidip parayla maç mı alacak? Yani hani bu deli saçması şeyler. Yani kendi takımlarına saygısızlık yapıyorlar bence yani Pendik taraftarları. Yani ben hiç buna katılmıyorum. Saçma sapan şeyler. Evet, neyse fazla uzatmayalım. Haftaya, pardon, çarşamba günü oynanacak hafta içi maçları Nazilli Spor Uşak Spor'u ağırlayacak. Pendik Spor'da Ankara Demir deplasmanına gidiyor. Ankara Demirspor'da playoff mücadelesi yapan bir takım. O yüzden o da zor maç olabilir. Ama artık Pendik yani bu kadar e, kötü gidiş diyelim yani. Çünkü altı maçta dört içeride kaybetti. Yani en azından bu maçı kaybet kazanmak isteyeceklerdir. Ama Ankara Demir de zor Yani beraberlik de olabilir bu maçta diyorum. Hatta yenilebilir de. Ankara Demir iyi takım. üç ihtimal bir maç gözüküyor. İkinci sıraya baktığımızda Isparta Spor kendi sahasında Eskişehirspor'u iki sıfır yendi. Goller elli beşinci dakikada ve doksan artı dörtte Altarhan Hidayetoğlu'ndan. Bu genç oyuncuyu çok beğeniyorum. Altınordu'dan kiraladılar devre arasında. Sol kanat oynuyor ve e, çok iyi. İkinci yarı çok önemli katkı yapıyor Isparta Spor'a. Birinci golü Sabrican forvetleri e, Eskişehir stoperi Bartu'yu ekarte ederek geçerek ceza sahası içerisinde çıkardı boşa. Altarhan güzel bir sağ ayak içi plase ile golü attı. İkinci gol doksan artı dörtteki artık uzaktan e, geriden uzun top attılar. Tek başına gidip golü attı geldi. Yani sprintle Altarhan yani Türk futbolunda geleceği olan bir genç geliyor diye gözüküyor. Ispartaspor iki maç sonra kazanmış oldu. Eskişehirspor maalesef son yedi maçtır kazanamıyor ki artık yani günleri sayılı gibi, yani çünkü giderek şansları azalıyor. Hafta, e, çarşamba günü Karacabey Isparta maçı var. O da haftanın maçlarından biri. İki takım da. Yani Isparta'nın playoff şansı yüksek zaten. Playoff avantajı var. Karacabey playoff kovalıyor. Yani burada zor maç olacak. Her, her, her sonuç çıkabilir. Yani Karacabey, Karacabey önde bir, bir önde sıfır sonra Isparta'nın galibiyeti de üçüncü sırada değerlendirilebilir. Eskişehirspor Akhisar oynayacak. Akhisar açısından çok önemli. Yani Eskişehir tabii Eskişehir'de son şanslarını kullanarak o da altı puanlık bir maç. Evet. Ee, Osman Aga iyi yayınlar hocam. Bucaspor otuz yedi gol kalesini görmüş. Bunu yirmi beşin ikinci yarı oynarken yemiş. Orta sahasının performans düşük. Forvetler ve kaleci Şener'in harika, kanat oyuncuların forvet katkısı yetersiz. İzmir'den sevgilerini demiş. Evet, teşekkür ediyorum. Ben de size Bursa'dan sevgiler, saygılar gönderiyorum. Ya ben Ege T V'de, hatta sonra ismi değişti, World Türk T V oldu. Orada da yayın yapıyorduk. O Cihan Hoca'yı, Bucaspor'un hocası Cihan Hoca'yı yayınımıza almıştık. Orada da e, konuşmuştuk bu konuyu. Evet, yani Cihan Hoca gelmeden önce Bucaspor çok gol yiyordu. Yani en büyük problemi oydu. Yani kolay gol yiyordu. Cihan Hoca geldikten sonra biraz onu azalttı yani. O sorunu biraz çözüm buldu ama yine de yine de e, sorunları devam ediyor. Ama tabii ön bölgede çok iyi kaliteli oyuncular var. Yani ben biraz sonra Buca maçını değerlendirirken Tam oraya geliyordum zaten. Golleri de izledim. Çok güzel goller atmışlar. Yani Berke, e, Tunç, e, Fuat, yani asistler hep birbirlerine şey. E, o yüzden öndeki oyuncuların, üçüncü bölgedeki oyuncuların kaliteleriyle, yani bir de tabii orta sahada aslında siz hani orta saha biraz zayıf gibi demiştiniz ama orta sahada aslında Sarvana olsun. Ondan sonra işte Osman vardı ama Osman oynuyor mu bilmiyorum son dönemde Osman Işıklı. Orta saha oyuncuları da iyi aslında Bucaspor'un. Ama tabii Bucaspor'un dezavantajı, dezavantajı demeyelim de yani hani Tunç'la e, Mehmet Fuat'ı beraber oynattığı için tabii biraz tabii geri dönüşlerde, geriye yardımlarda orta saha eksik kalabiliyor. Yani ondan kaynaklanıyor bence o sorun. Ama yani Bucaspor rahatlıkla playoff oynayacaktır. Madem onu değerlendirmiş olalım. Buca Pazarspor dört bir kazandı Bucaspor. Goller Enes Alınç on üçüncü dakikada. Yani ondan önce beşinci dakikada yenik duruma düşmüşler. Pazarspor İlhan Topatar'ın golüyle öne geçmiş. Ama hemen cevap vermişler. Tunç'un asisti var. Enes Alınç'ı on üçüncü dakikada. on beşinci dakikada Berke Bıyık bu sefer güzel bir gol atıyor. Yine asist Tunç'tan. Yani Tunç bu maçta bence bir gol iki asistle bence maçın yıldızı olmuş. ellinci dakikada Mehmet Fuat Gölbaşı'nın golü var. üçüncü gol. Asist bu kez Berke'den. elli altıncı dakikada Tunç Murat Behram atıyor. Dördüncü golü. Bu sefer asist Fuat'tan. Yani işte Berke, Fuat, Mehmet şey, Mehmet Fuat, Tunç, Berke hepsi beraber hem gol hem asistlerle rahat kazanmışlar. Bucaspor tabii son üç maçın ikisini kaybetmişti. Bu onlara tabii ilaç gibi gelmiş bir galibiyet oldu. Tabii Pazarspor zayıf bir takım. Ee, eksikleri de var. Bence çok basit goller yemişler. Yani Buca güzel goller atmış dedim ama yani çok basit. Yani ceza sahası için rahat rahat vur, vurmuşlar mesela. Yani Pazarspor son altı maçtır kaybediyor. Yani bence çok zor işi. Bu hafta sonu şey çarşamba günü de Konya'ya ağırlayacaklar ki altı puanlık maç. Konyaspor da deplasmanlarda çok iyi oynayan bir takım. Çünkü genç takım, geçiş oyunlarını iyi yapabilen bir takım. Yani buradan Konya galibiyet çıkarabilir. Buca'da Ahmet'e gidiyor. Çok zor maç. İşte ikisi de playoff hattındalar zaten. Ee, yani beraberlik ağır basan bir maç ama yani zor, güzel bir maç olacak. Evet, playoff'ta daha biraz dikkat etmesi gerekiyor Bucaspor'un demişsiniz. Doğru. Yani çünkü statü gereği yani playoff'tan çıkmak çok zor yani. Yani burada önce grupta mücadele, ondan sonra grup birincisi yani playoff şampiyonu grubun, ondan sonra diğer gruptan gelecek e, şampiyon takımla yani final yapacaklar. Yani oradan diyelim mesela bin dört yüz altmış bir gelecek. Buradan Buca çıktı. Yani bu şekilde olacak. O yüzden hani daha uzun bir yol var. Dediğiniz gibi dikkat etmesi gerekiyor. Yani gerek Buca'nın gerek işte diğer kim playoff oynayacaksa inşallah bizim Nazilli Spor'da oynar. Yani Ege takımları olarak hem Buca'nın hem Nazilli'nin playoff oynamasını istiyoruz tabii, dileriz. Ee, diğer takım dördüncü sırada Amedspor deplasmanda Zonguldak Spor'u üç bir yendi. Maçta maç aslında dengede gidiyordu. Biraz bakıyordum yani televizyon verdi bu maçı. kırk ikinci dakikada yani bir duran topta, yani uzun topta daha doğrusu e, Zonguldak stoperi Selim Şahin ters bir kafa vuruşuyla kendi kalesine attı. Ama tabii burada Zonguldak kalecisinin de hatası var. Yani bu birkaç maçtır genç kaleci oynuyor. yirmi bir yaşında Egemen Yüksel, Egemen Yüksel Yaylı maalesef orada hata yaptı. Boşa çıktı. Yani Selim'le ikisi birbirine girdiler diyelim. Ters bir vuruş oldu. Ondan sonra zaten on dakika sonra Okan Deniz ikinci golü attı. Orada da orada da hataları var. Kalecinin hatası var. Kornerden sektirdi topu, yani iyi uzaklaştıramadı. Dolayısıyla Okan Deniz tamamladı, gol oldu. Üçüncü gol altmış ikinci dakikada Moli sistemi. Orada da Okan Deniz'in asisti var. Yani biraz bence Zonguldak bu maçta kalecisinin hatalarına teslim oldu diyelim. seksen birinci dakikada tek golleri Muhammed Ali Kol'dan geldi. Yani Sinan Ören gibi tecrübeli kalecileri vardı ama herhalde bilmiyorum hoca tercihi. Yani Sinan'ın da herhalde formsuz maçlar olmuş olabilir. Zonguldak üç maç sonra kaybetti. Tabii Ahmet'te aslında en önemli eksik üstün bilgi yoktu. Ona rağmen tabii e, bu Zonguldak defansının ve kalecinin hataları onların işini kolaylaştırmış bu zor maçta. Zonguldak haftaya bay geçecek çarşambayı. Ahmet Buca ile oynayacak biraz önce söylediğim gibi. Diğer maçımız beşinci sırada playoff hattında Erzincan Spor. Şanlıurfa'yı iki bir yendiler ki aslında e, biraz özetleri izledim ben. Yani Şanlıurfa yani bu rahatlıkla puan alabileceği maçmış yani. Hani çok gol de kaçırmışlar. Yani Erzincan'ın bu maçtan galip çıkması artı iki puan ekstra demektir. Yani, yani puan kaybı muhtemeldi. Çünkü çok gol kaçırmışlar. Yani mesela maçın başında hemen kaçırdığı pozisyon var Şanlıurfa'nın. Akabinde hemen Erzincan'ın bir vuruşu direkten dönüyor.
Ondan sonra yani ikinci yarıda mesela Sinan Kurumuş'un net kaçırdığı pozisyon var. İkinci yarı başında Erzincan'ın kaçırdığı kafa. Yani iki takım da tabii pozisyonları var ama yani hani Şanlıurfa puan alacak kadar oynamış yani, onu demek istiyorum. Yani hani Erzincan galibiyetini gölge düşürmek falan değil. Ama Erzincan, Şanlıurfa pekala puan alabilirmiş. Hatta mesela kaleci Tolga'nın Tolga Acar ki ben bu kaleciyi hiç beğenmem mesela. Adana Spor'da oynuyordu birinci ligde. İkinci yarı aldı Şanlıurfa bu kaleciyi. Kornerden elli yedinci dakikada Rıdvan Türker'in attığı golde hatası var mesela Tolga'nın. Boşa çıkıyor. Arkada, arka direkte dokunuyor Rıdvan Türker, golü öyle attı. Hemen dört dakika sonra Samet Karakoç güzel bir sol şutla eşitlik sağlıyor. seksen dördüncü dakikada Muhammed Demirci penaltıdan atıyor ama özetlerde bu penaltı nasıl oldu koymamışlar. Onu göremedim. Yok. Onu bilmiyorum niye koymadılar. Sadece penaltı vuruşu var. Ama işte neticede yani Muhammed tabii bu kez ilk on birde oynamış. Yani birkaç haftadır hoca onu Ethem'i on birde başlatıyordu. Muhammed kenarda bekliyordu. E tabii Muhammed golünü de atmış. Altın değerinde üç puan, artı iki puan diyelim. Yani berabere bitecekken öyle diyelim. Erzincan tabii geçen hafta Karacabey üç sıfır yenilmişti. Yani hemen ağır bir yenilgi almıştı. Onu telafi etmiş oldu. Şanlıurfa'da son üç maçtır iki galibiyet, bir beraberliği var. Kırklareli Erzincan, Erzincan çarşamba günü ve Şanlıurfa Tarsus maçları var. İki takım da zorlu maçları var. Yani Tarsus'ta playoff kovalayan bir takım. Erzincan Kırklareli zaten ikisi de playoff oynuyor. Yani bu grupta bu şekilde mücadelenin olması gayet güzel yani. Hani beşinci sıra için birçok takıma mücadele etmesi zevkli, heyecanlı maçları getiriyor. Konya Kırklareli, yani bin dokuz yüz yirmi iki Konya Kırklareli maçına baktığımızda ise Konya takımı kendi sahasında daha kötü performans gösteriyor. Deplasmanlarda daha iyi. Son altı deplasmanı hiç kaybetmediler. Yani bu hoca onu şeye bağlıyor. Yani daha genç takım olduklarına, daha deplasmanlarda daha geçiş oyunu, kontratta daha iyi oynadıklarından bahsediyor. İçeride, içeride üretemediklerinden bahsediyor. Tabii iki tane önemli oyuncuları Güray Gazioğlu ve Şener Kaya sakatlıkları nedeniyle herhalde sezon kapatmışlar. E, oyuncu sıkıntısı da çektiklerini bahsediyor. Kırklareli'nde tabii Yaser Hacı Mustafaoğlu on birde başlamış. Artık yavaş yavaş on birde oynuyor. Sezon başında sakatlığı vardı. otuz üçüncü dakikada ilk golü atmış Yaser. yetmiş yedide Berat Ali Genç ikinci golü atıyor. Tabii Konyaspor hiç sarı kart bile görmemiş. Burada biraz dirençsiz oynadıklarını gösteriyor. Kırklareli dediğim gibi playoff kovalıyor. Erzincan'la sadece bir puan var aralarında. Ki Bu çarşamba günü de Erzincan'ı ağırlayacaklar. Yani yenerlerse Erzincan'ın üstüne çıkmış olacaklar. Pazarspor ise, şey pardon, Konyaspor ise Pazar deplasmanında. O da alt sıralar için önemli maç. Diğer maçımız Akhisar Ankara Demirspor. Ankara Demirspor yedinci sıradaki takım. Akhisar geçen hafta bizim maçtan önce çektiğim videoda demiştim yani Akhisar yani tamam kötü gidiyor ama yani birilerine patlayacaklar. Umarım bize patlamazlar demiştim. Yani çok şanslı sonuçlar alıyorlardı iyi oynadıkları halde. Ee, buraya patlamışlar. Ankara Demir'e patlamışlar. Çok önemli üç puan onlar için. Ve tabii bu galibiyette playoff hattına çıkmış oluyorlar. İşte pardon, küme düşme hattına çıkmış oldular. Goller, bunların gollerini de izledim. Maç canlı yayınlanmış. Oğuzcan Keskin otuz birinci dakikada sekiz numara kaptan Mert'in ortasında çok güzel kafa vuruşuyla golü atıyor. elli sekizinci dakikada bu sefer Gökmen'in pasında Furkan Korkut ki genç oyuncu ilk golünü atıyor, ilk resmi golünü atıyor. yetmiş üçte ise yine Yusuf Kanal'ın uzun pasında Bertu Bayar defans arkası sarkarak golü atıyor. kırkıncı dakikada Yusuf Akyel'in otuz metreden şutunu kaleciden dönen topu Hasan Kaya tamamlayarak Ankara Demir tek golünü atmış. seksen beşinci dakikada Taner Koç kırmızı kart görüyor Ankara Demirspor'dan. Evet, Akhisarspor tabii çarşamba günü Eskişehir maçı çok önemli. Yani o maçı da alırlarsa artık biraz rahatlamış olacaklar. Ankara Demir iki maç sonra kaybediyor. Onlar da lider Pendik'i ağırlayacaklar çarşamba günü. Onlar için de zor maç tabii, liderle oynayacaklar. Yani çünkü kırk bir puan var, bir puan var playoff'la. Son maçımız Tarsus Karacabey maçı. Pardon. Daha Uşak Kırşehir maçımız var. Tarsus Karacabey maçında Tarsusspor, Tarsus İdman Yurdu kendi çıkışını devam ettirirken Karacabey'in sekiz maçlık serisine son vermiş oldu. sekizde sekiz yapmışlardı. Tarsus beş maçta beş galibiyet, son beş maçta beş galibiyet. Hocayla altı maçta, son altı maçta beş galibiyet, bir beraberlik, yani Erol, Erol Hoca çok iyi gidiyor. Yani Tarsus bu sayede ciddi bir playoff adayı oldu. Goller on sekizinci dakikada Eren Keleş, ki bunun gollerini de izledim. Orada Sefa'nın pasında çok güzel bir tıklamayla aşırtmayla golü atıyor. elli birinci dakikada Niyazi Batuhan Salman yine aynı şekilde hızlı çıkışta sol bek Gökhan Meral'in ortasında golü atıyor. Üçüncü golü aynı şekilde atacaktı. Atamadı. Yani daha farklı bitebilirmiş aslında yani izlediğimde. Yani Karacabey yani biraz düşük performans göstermiş uzun süre sonra. Ya tabii Tarsus'un muhteşem bir çıkışı var. altı maçta altı haftada on altı puan. Bunları tabii playoff hattına tutunduruyor. Son olarak Uşak Kırşehir maçımız var.
Evet, Uşakspor Ümit Karahan'la çıktı. Yeni hocası çıktı ilk maçta. Kırşehir'e gol atamadı. Yani son üç maçta gol atamıyorlar zaten. İki mağlubiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlikleri var. otuz dört puandalar. Aslında rahat, yani altı puan var alt, alttaki küme düşme hattıyla. Kırşehir'in de otuz beş puanı var. O da bir puan üstünde. Yani bu iki takım da rahat takım aslında. Nazilli Uşak maçı var. Çarşamba Zonguldak Kırşehir. Kırşehir'de Zonguldak'a gidiyor ki bu erteleme maçı olması lazım hatırladığım. Çünkü kar nedeniyle ertelenmişti. Evet, maçları da kısa kısa değerlendirdim. Biraz yirmi beş dakikaya varmışız. Son olarak tabii haftanın takımını seçeyim. Tabii Nazilli Spor'un lideri devirmesi onu haftanın takımı seçmeme sebep oldu. Aslında tabii deplasmanda galip gelen Ahmet var, Kırklareli var. Ama tabii Nazilli Spor'un galibiyeti çok önemli olduğu için onu seçtim. Haftanın takımı Nazilli Belediyespor, haftanın teknik direktörü Taner Öcal, haftanın oyuncusu Aytaç Deniz, Nazilli Belediyespor çok iyi oynadı. Hem gol attı hem iyi mücadele etti. Gol kralı on dört golle Muhammed Demirci Erzincanspor. Onu on iki golle Ozan Papaker yine Erzincanspor'dan takip ediyor. Evet, bu şekilde otuz birinci haftayı değerlendirmiş oldum. Çarşamba günü bütün takımlara başarılar diliyorum. Kapatırken her zaman olduğu gibi bir abone olarak yorumlarla, beğenilerle desteklerseniz sevinirim. Yani daha geniş kitlelere ulaşmak adına benim için bu önemli. Hepinize izlediğiniz ve izleyeceğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.